Kabe-i Muazzama'dan hepinizi sevgi ve saygı, hürmetle selamlıyorum değerli kardeşlerim. Toprak Turizm'in yirmi iki Ocak kafilesi bu akşam Harem-i Şerif'e intikal etmiş bulunuyor. Şu anda Harem-i Şerif'te umre tavafını yapmak üzere kardeşlerimiz hazırlanıyorlar. İnşallah tavafımızı yaptıktan sonra Safa ve Merve arasında say yapacağız. İnşallah umremizi güzelce tamamlamayı Cenab-ı Hak nasip eylesin.
Ayağınla yukarı kaldırıp da mahrem yerinizi açmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Ellerimizi yüzümüze sürüyoruz. Sağ omuzun içini bakıyoruz. Biz dua yapacağız, siz tekrar edin. Eğer altın olursa toplanma yerimiz altın olun tarafa. Ondan sonra namazı yine altın olun karşısında kılacağız. Eğer kapan olursa buraya gelecek. Evet, erkekler ıstıba, yani sağ omuzun altından ihramınızı alacaksınız. Sağ omuz açık kalacak. Ne zamana kadar? Tavaf bitene kadar. Bittikten sonra kapatıyorsunuz ve
Ahmet abi, bak burada karşılaşmak nasip oldu değil mi?
Yani omuz açık namaz kılmak.
Nasılsın, iyi misin? Vay Ahmet abim benim be.
Erkeklerden
<laughs> Sürpriz oldu Ahmet abi. Maşallah, maşallah Ahmet abi.
İnşallah güzel bir tavaf yapacaksınız ve inşallah yarın Recep-i Şerif'in biridir. İnşallah zamanın fazileti, mekanın faziletiyle bu akşamki ümremiz çok bereketli olacaktır. Evet, buyurun değerli kardeşlerim. Evet, arkadaşlar, erkeklerden şu tarafa geçiyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz arkadaşlar. Gel abi, gel buraya sen. Diğer erkekler sağlıklı olur. Bayanlar ortaya alır. Erkekler sağ olur. Öne geçin. Evet, yan tarafa arkadaşlar. Devam edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Erkekler sağlıklı oldu. Bayanlar ortaya alıyor.
Umre tavafını yaparken erkekler sağ omuzları açarak ıstıba ve remel deniyor. O da tavafın kuvvetli sünnetlerinden. Istıba sağ omuzu açmak, remel de çalımlı adımlarla yürümek oluyor. Mekke'ye geldiklerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müşriklere karşı adeta kendinizi kuvvetli gösterin arkadaşlar diyerek onlara bir meydan okuma niteliği taşıyor. Şimdi biz o sünneti yerine getirirken dünyada İslam düşmanlarına karşı adeta bir gövde gösterisi niteliğinde o duygularla ıstıba ve remel yapıyoruz.
Çorabın var mı? Yoksa, hayır çorabın yoksa tamam.
Tavaf yapmak üzere Rükn-i Yemani istikametinden Hacer-ül Esved'e doğru ilerliyoruz. İnşallah biraz sonra niyetimizi yapıp Umre tavafına başlayacağız. Tavafa başlamadan önce dualarımızı yaptık.
Kaybetmedi.
Evet. Allahümme inni uridu tavafe beytikel haram feyessir hali ve tekabbelha minni. Allah'ım, senin rızan için umre tavafını yapmak istiyorum. Onu bana kolaylaştır ve onu benden kabul eyle. Allahümme inni uridul umrete tavafe beytikel haram feyessir hali ve tekabbelha minni. Bismillahi Allahu Ekber ve lillahil hamd.